Herkese merhaba. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutladık. Aslında buna kutlama mı yoksa anma mı denilmesi gerektiği konusunda söyleyeceklerim var. Çünkü e, sekiz Mart bin sekiz yüz elli yedi yılında New York, Amerika Birleşik Devletleri New York şehrindeki dört bin kadının, dört bin işçi, emekçi kadının daha iyi şartlarda çalışabilmek için başlattığı bir grev sürecinde öncelikle polisle aralarında çıkan, e, ilerleyen olaylar ve son, sonunda da sanırım bu kadınların daha fazla taşkınlık, yani bu, e, grev yapan işçi kadınların daha fazla taşkınlık yapmasını engelleyebilmek amacıyla polis bu dört bin emekçi kadını bir fabrikaya kapatıyor. Fabrika binasında da daha sonra olabilecek en kötü senaryolardan biri gerçekleşiyor ve bir yangın çıkıyor. Bu yangın sonucunda da zaten kapalı olan kapılar ve polis barikatlarının engellemesi sonucunda da bu dört bin kadın kaçamıyor ve maalesef yüz yirmi emekçi kadın yanarak hayatını kaybediyor. İlerleyen zamanlarda ise bu mücadele sonucundaki trajik olay bir anma gününe dönüşüyor ve sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü ortaya çıkıyor. Bu boyutuyla bence daha anlamlı, fakat kapitalizm eline geçirdiği her şeyi, tırnağını geçirdiği her şeyi böyle çekip istediği yerlere çekebilmeyi, işte orada onu bir tüketim çılgınlığına dönüştürebilmeyi çok sevdiği için diyor ki sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlayın. İşte şöyle kutlayın, böyle kutlayın, kadınlara çiçekler alın, hediyeler alın falan filan. Yani tüketin. Amaç o zaten, her şeyi tükettirmek. Dolayısıyla iş bu boyuta geliyor. Medyanın da yardımıyla, artık günümüzde bir de sosyal medyanın yardımıyla iş tam anlamıyla bu boyuta geliyor. Ama sekiz Mart bence tamam, e, yine kadınlara her zaman hediyeler alınmasından yanayım. Sadece kadınlara değil, insanların <laughs> birbirlerine hediye almasından yanayım ama, e, sekiz Mart buna biraz ters düşen bir yapısı var. Benim her zaman kullandığım bir söz vardır. Sevginizi kapitalizmin ulaşamayacağı yerlerde muhafaza edin diye. Bunu birçok diğer, e, hatta Sevgililer Günü'nde bile kullandığım bir sözdür ama se-, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nün daha farklı bir yapısı olduğu için burası için tamamıyla e, kapitalizmden uzak tutulması gereken bir şey. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Oradaki mücadele veren insanları anmak amacıyla evet bugünü vurgulayan birçok firmayı da gördük. İşte kadın çalışanlarına verdiği değeri göstermek için biz her yerde kadın çalışanlarımıza değer veriyoruz tarzı reklam çeken firmalar vardı. Kadın çalışanlarına çiçekler veren bugün firmalar vardı ki bunu buna karşı değilim. Bunu gerçekten samimiyetle yapıyorlarsa harika bir şey, çok güzel bir şey. Yani dokuz Mart'ta durum değişmiyorsa veya yedi Mart'ta durum farklı değilse, o kadınlar dokuz Mart geldiğinde yine ayrımcılık yapılmıyorsa, e, tribüne oynanan, oynanan bir oyun değil de gerçekten devamlı olarak kadın çalışanlara bu ilgi, alaka gösteriliyorsa veya evde eşlerine, eşine çiçek getirip sekiz Mart'ta çiçek getirip e, Kadınlar Günü'nün kutlu olsun diyen adam dokuz Mart'ta karısına dövmüyorsa hiçbir sorun yok. Bunu yapın ama bence bu bir anma günü olarak kalıp kalmalı ve o kapitalizme, kapitalizmin kalıplarından sıyrılarak bu sevgi, bu ilgi yılın her gününe ve her günün her saatine yayılabilmeli. Bu yüzden de sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü her şeyden önce bir anma günüdür. O emekçi kadınları anarak bu yayınımı bitiriyorum. Ve kadınların toplumda, iş yaşamında ve sosyal hayatta hak ettikleri, olması gereken değeri bulabilmelerini, her yerde bulmalarını ve şiddete, gerek duygusal gerek fiziksel şiddetten uzak bir yaşamı ve tabii ki kadın cinayetlerinin olmadığı bir hayatı temenni ederek bu yayınımı bitiriyorum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.